Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kadayıflı, cevizli, muhteşem bir şerbetli tatlı yapacağız. Öncelikle tatlımızın şerbetini yaparak başlayacağız. Şerbetimiz için tenceremizin içerisine üç su bardağı toz şeker, üç buçuk su bardağı su ilave ettik. Ve şöyle küçük bir parça da limon ekledik. Şimdi tenceremizi ocağımıza alacağız. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra bir beş altı dakika kadar daha kaynatıp şerbetimizi soğumaya bırakacağız. Tatlımızın hamuru için şöyle bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. üç yemek kaşığı dolu dolu irmik, şöyle göstereyim, yaklaşık yarım çay bardağı kadar. bir adet yumurta, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı sirke ve un kullanacağız. Arkadaşlar hamurumuzu yoğuralım. Toplamda ne kadar un kullandığımızı söyleyeceğim. Evet, yoğurma kabımızın içerisine öncelikle tereyağımızı ilave ediyoruz. Ardından sıvı yağımızı ve yumurtamızı, yoğurdumuzu. Yoğurdumuzu da ilave ettikten sonra şöyle bir çırpıcı yardımıyla karıştıralım malzemelerimizi. Ardından sirkemizi de ilave edelim. İrmiğimizi tekrar karıştıralım. Evet, bu aşamadan sonra elimle yoğurarak devam edeceğim. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı ve yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Öncelikle bir su bardağı unumuzu ilave edelim.
Hamurumuza şekil verme işlemine geçmeden önce tatlımızın içerisinde kullanacağımız e, kadayıflarımızı rondodan geçirip biraz küçülteceğiz. E, tatlımızı rulo yapıp saracağımız için kadayıflarımız eğer biraz iri olursa e, hamurumuzu yırtabilir. O yüzden biraz küçültmemizde fayda var. Arkadaşlar bu şekilde hazır kavrulmuş kadayıfları tüm marketlerde bulabilirsiniz. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Hamurumuzda toplamda üç su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandık. Şimdi hamurumuza şekil verme işlemine geçelim. Evet, kadayıfımızı rondodan geçirdik. bir su bardağı kadar kadayıf kullanacağız. Hemen şöyle genişçe bir kabın içerisine kadayıfımı alıyorum. Şöyle hemen büyüklüğünü de göstermek istiyorum. Arkadaşlar böyle un gibi küçücük bir hale getirmedim. Sadece biraz küçülttüm. Yani yine dişe dokunur bir halde. Ve şöyle bir su bardağı kadar da ceviz içi kullanacağız. Cevizimizi de e, yine rondodan biraz küçük olacak bir şekilde çektik. Şimdi ikisini karıştıralım. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi hamurumuzu açma işlemine geçeceğiz. Hamurumu açmak için şöyle iki adet yağlı kağıt kullanacağım. Hamurumu yağlı kağıdımın arasına alıp o şekilde açacağım. Hemen şöyle hamurumuzu yağlı kağıdımızın üzerine alıyoruz. Arkadaşlar bu tatlıyı mutlaka böyle iki yağlı kağıdın arasında açmanız gerekiyor. Aksi takdirde açmanız, kesmeniz ve şekil vermeniz çok zor olacaktır. Ama bu şekilde yağlı kağıt kullanırsanız çok pratik bir şekilde yapabilirsiniz tatlınızı. Hemen ikinci yağlı kağıdımı da yine hamurumun üzerine alıyorum. Şöyle elimizde biraz bastıralım. Hamurumuzu yayalım. Daha sonra şöyle bir merdane yardımıyla hamurumuzu büyütelim. Yağlı kağıdımızın büyüklüğünde olacak. Dışarı taşmayacak arkadaşlar. Tam yağlı kağıdımıza göre ayarlayalım. Buraları tam yağlı kağıda göre oldu. Şimdi şöyle yağlı kağıdımızla birlikte hamurumuzu çevirelim. Biraz şekilde merdanemizle büyütelim.
Şimdi gördüğünüz gibi şu kenarlardan şöyle göstereyim. Biraz taşıyor. Taşan kısımları alıyorum ve şu hiç hamur olmayan bölgeye yerleştiriyorum. Tamamen dikdörtgen bir şekilde olması gerekiyor hamurumuzun. Yani yağlı kağıdımızın şeklini alması gerekiyor açıkçası. Yine aynı şekilde kenardan aldığım hamuru bu şekilde yerleştirdim. Ve bir de açarken her yerinin kalınlığının eşit olmasına özen gösterin. Şimdi tekrar şuradan aldığım hamurlarımı böyle yerleştiriyorum. Bu şekilde hamurumuz hem incelmiş olacak hem de eşit kalınlıkta olacak. Evet, hamurumuzu yağlı kağıdımızın arasında güzelce büyüttük. Şimdi üst kısmındaki yağlı kağıdımızı kaldıralım. Ardından şöyle kenarlarını bir pizza kesicisiyle ya da bir bıçak yardımıyla düzleyelim. Ardından şöyle yağlı kağıdımızla birlikte hamurumuzu çevirelim. Evet, hamurumuzun üzerine kadayıflı cevizli harcımızdan bolca serpiyoruz. Evet, iç harcımızı da ilave ettikten sonra hamurumuzu kesme işlemini yapıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi dörde kestik. Dörde kestikten sonra tekrar şöyle şu kısmı tekrar ortadan ikiye kesiyoruz. Bu kısmı da yine aynı şekilde kestikten sonra şimdi tekrar bu kestiğimiz kısımları bir daha yarıya kesiyoruz. Burayı da yine aynı şekilde.
Evet, hepsini kestik. Şimdi tekrar küçülteceğiz. Bir kez daha ortadan ikiye. İnce e, şeritler halinde olması gerekiyor. Yani ince rulolar yapacağız. Minik lokmalık. Hepsini küçültüyoruz. Evet, hamurumuzun tamamını kestikten sonra şimdi rulo yapma işlemine geçiyoruz. Hemen kenardan başlıyoruz şuradan. Bu şekilde sıkı sıkı sarıyoruz. Sardıktan sonra da elimizi alıp şu uç kısmını bağlıyoruz. Ve tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, şimdi tekrar sarmaya devam edelim. Yine uç kısmından şöyle iki elinizle birlikte sıkı sıkı sarmanız gerekiyor. Şöyle ben öbür elimi çekeyim kamerada görünmesi için. Dikkatli bir şekilde sarıyoruz. Sardıktan sonra elimizi alıp şu kısmı bağlamamız gerekiyor. Kadayıf olduğu için pek e, yapışmıyor ama elinizle ısrarlı bir şekilde şöyle yapıştırın. Aksi takdirde fırına attığımızda bu kenarı açılacaktır. Yani mutlaka yapıştırmanız gerekiyor ve şöyle üzerine hafif bir bastıralım. Şeklini düzenleyelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde de yapıştı. Hemen tepsimize alalım. Bir tane daha yapalım. Yine aynı şekilde elimizi alıyoruz. Şu hamur olan kısmını yapıştırıyoruz. Açılmaması için. Uç kısımda kadayıf olduğu için yapışmakta biraz zorlanabiliyor ama elinizle ısrarlı bir şekilde bastırınca gayet güzel bir şekilde yapışıyor. Hemen elimizle düzenliyoruz ve tekrar tepsimize alacağız. Tatlımızı iki yüz derecelik fırınımızda üzeri kızarana kadar güzelce pişirelim.
Evet, tatlımız fırından çıktı. Tatlımız fırından çıkar çıkmaz direkt şerbetini vermiyoruz. İlk sıcağının çıkması için bir üç dört dakika kadar bekliyoruz. Eğer fırından çıkar çıkmaz direkt şerbet dökersek tatlımız yumuşayıp hamur olacaktır. O yüzden bir üç dört dakika beklememizde fayda var. Benim tatlım fırından çıkalı şimdi üç dakika kadar oldu. Şimdi sıcak tatlıma soğuk şerbetimi döküyorum. Tepsimin altından yağlı kağıdımı kaldırdım. Şöyle tatlılarımı birbirine yaklaştırıyorum ki daha güzel bir şekilde şerbetini çekebilsin. Şimdi tatlımın üzerine şerbetimin tamamını dökeceğim. Tatlım sıcak şu anda. Az önce de belirttiğim gibi fırından çıkalı tam üç dakika oldu. Soğuk şerbetimin tamamını döküyorum üzerine. Arkadaşlar, şerbetli tatlı yaptığınızda eğer sabah yaptıysanız akşama kadar, akşam yaptıysanız sabaha kadar dinlendirmenizde fayda var. Yani en az bir altı yedi saat dinlendirelim ki şerbetini daha güzel bir şekilde çekebilsin. Ne kadar güzel dinlendirirsek tatlımız şerbetini o kadar güzel çekecektir. Şimdi bu şekilde tatlımızı şerbetini çekmesi için en az bir altı saat kadar güzelce dinlendireceğiz. Evet, tatlımız şerbetini çekti. Şöyle borcam bir tepsiye aldım. Şimdi hemen tabağıma birkaç tane alıp size kıvamını ve iç dokusunu göstermek istiyorum. Evet, hemen şöyle alalım. Kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.